Fleto cep yapmak için önce yerimi belirliyorum. Ölçüsüne göre cep kapağımı kesiyorum kumaş katından. bir santim kenarından pay veriyorum. Bunu istediğiniz gibi büyütebilir ya da küçültebilirsiniz. Yeter ki kapak olarak çizdiğiniz yerle bu cep kapağının kumaş katsız hali eşit olsun. Ana bedenin çizdiğimiz çizgileri uzun bırakıyoruz ki bunları kılavuz olarak kullanacağız. Cep kapağını gösterdiğim şekilde yerleştirin ve tam dikiş payları üst üste gelecek şekilde bu şekilde iğneleyin. Tam dikiş payları içinde kalacak şekilde dikiyoruz, asla ileri gitmiyor. Kapağı döndürdüğümüzde bu şekilde kalacak. Ölçüler değişkenlik göstermekle beraber cep torbasını elinizin gireceği kadar yapsanız yeterli. Yine dikiş payları birbirine denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Kumaşın yüzleri birbirine bakıyor. Dikiş paylarından asla dışarı çıkmıyoruz. Parça çevirdiğimizde böyle bir dikiş alanı görecek. Onu tam ikiye bölüyoruz ve kenarları üçgen kalacak şekilde kesiyoruz. Bu üçgenleri biraz sonra kullanacağız. Bunu sakın ihmal etmeyin. Fleto cep kabanlarda çok kullanılan bir model. Bunu yaptıktan sonra çok sık kullanacağınıza eminim. Bu kesimi yaparken başka hiçbir şey kesmediğinizden emin olun. Cep torbasına bu kestiğimiz alandan geçiriyoruz. Aynı şekilde cep kapağını da çevirip o üçgenlerin içine yerleştiriyoruz. Üçgenler kaymasın diye güzelce iğneyle tutturuyoruz. Tam tutturduğumuz yerden de dikiyoruz. Cep torbasını bu dikiş payıyla birleştirip dikiyoruz. Torba görünümü olduğundan emin olun, başka bir şeyle dikmeyin. Son olarak iki kenarı birbirine dikiyoruz ve torba görünümü veriyoruz. Cebin de bitmiş hali bu şekilde, olabildiğince hızlı anlatmaya çalıştım. Uzun halini YouTube kanalımda izleyebilirsiniz.